Merhaba herkese. Bugün sizlere harika bir pırasadan börek tarifi vereceğim. Yufkasız börek yapacağız birlikte. Şimdi öncelikle beş altı adet pırasayı bu şekilde ince ince doğradım ve zeytinyağımı ısıttım. Şimdi pırasalarımı öncelikle zeytinyağında biraz çevireceğim. Arkasından iki adet havucumu rendeledim. Onları da pırasalarıma ekleyeceğim. Evet, bir tatlı kaşığı da tuz ekledim bu havuç ve pırasa karışımıma. Şimdi artık yumuşamaya başladılar. Ocağımın altını kapatıyorum. Evet, pırasalarım soğurken karışımımı hazırlıyorum, sosumu. Sosuma dört beş yemek kaşığı yoğurt koyuyorum ve üç yumurta kıracağım içine. Güzelce çırpacağım ve içerisine dört yemek kaşığı kadar da galeta unu ekleyeceğim. Ve güzelce karıştırdıktan sonra pırasa ve havuçlarıma ekleyeceğim. Evet, yumurta, yoğurt ve galeta unu karışımımı çırpıyorum. Evet, ilk sıcaklığı gidince artık sosumuzu pırasalarla buluşturuyoruz. Güzelce karıştıracağız ve şu şekilde yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alacağız. Evet, karışımı tepsiye aldım. Şöyle güzelce yayalım. Ve küçük küçük doğradığım beyaz peynirleri bu şekilde böreğimin üzerine ekliyorum. Ben ezine peynir kullandım. Kaşar peynir de çok yakışıyor. Kaşar da rendeleyebilirsiniz. Evet, peynirlerin üzerine de susam ve çörek otu gezdiriyorum. Güzelce her yerini kaplayacak şekilde. Sonra da ısıtmış olduğum fırına vereceğim. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derecede fırında iyice üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Pırasa ve havuçları zaten yumuşattığımız için pişmesi çok uzun sürmüyor. Üzeri kızardığı zaman hemen fırından alabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi üzeri güzelce kızardı, peynirler eridi ve fırından aldım. Şimdi soğumasını bekliyorum dilimlemek için. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.